Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en pahalı ilk 15 motorunu derledik. İyi seyirler. 15 numara Tron Light Ridgely 77.000 dolar. 1982 ve 2010 yapımı Tron filminden bildiğimiz tasarımıyla ön plana çıkan bu sıra dışı araç Adelson Family ayındaki bir aile şirketi tarafından 77.000 dolara satıldı. Lityum batarya temelli bir elektrik motoruna sahip olan motosiklet hidrolik fren sistemi kullanılmış. 14 numara Virus 987 C3 4V 110.000 dolar. Bu motosiklet 1200 cc motoruyla 211 beygir gücünde ve 158 kilogram ağırlığında İtalyan şirket Virus tarafından epey şık bir şekilde tasarlanan motosiklet Ducati motoru ile güçlendirilmiştir. 13 numara MV Agusta F4CC 120.000 dolar. Ducati'nin eski sahibi 2011 yılında hayatını kaybetti. Claudio Cotelling'in tasarımı olan bu motosiklet saatte 315 km hız yapabiliyor. 1078 cc'lik motoru 198 beygirlik güç üretebilen MV Agusta F4CC profesyonel üst düzey kullanıcılar için geliştirilmiştir. 12 numara NCR MHTT Mike Hollywood 130.000 dolar. Dünyada sadece 12 kopyası bulunan bu motosiklet Mike Hollywood'un dünya en prestijli yarışlarından biri olan Man Adası'nda zaferi 30 yıl önünde anısının tarafından 130 beygir güce sahip motosiklet 136 kilogram ağırlığında. 11 numara Icon Sheen 172.000 dolar. 2003'te hayatını kaybeden dünya şampiyonu İngiliz Grand Prix pilotu Barry Sheen'i almak için özel tasarım motosiklet 1400 cc turboya motoruyla 250 beygir güç üretiyor. Yalnızca 52 adet üretilen motosiklet bir diğer özelliği de el işçiliği bir seri numarası niteliği 52 iskambil kağıdı deseni üzerinde işlenmiş. 10. MTT Turbine Stargazer 175.000 dolar. Rolls-Royce tarafından tasarlanan Turbine Stargazer olarak adlandırılan bu model 420 beygir güç üretebiliyor. Saatte 320 km hızla yol alabiliyor. Konsolundaki LCD ekran sayesinde ön ve arka tarafında gösteren kamerası ile kontrollü bir sürüş veriyor. Beklendiği kadar başarılı olmasa da şimdiye kadar üretilen en hızlı ve en güçlü motosikletlerden biri olarak görülüyor. NCR Maserati Nera 225.000 dolar.
1000 cc'lik Macchi Nero Coupé di Ducati 998 RS motoru yer alıyor. İtalyan tasarımı sahip olan motorda titanyum ve alüminyum karışımı hafif bir alaşım kullanılıyor. Bu sayede 135 kilogram olan Macchi Nero Coupé 185 beygir güce sahip. 8 numara Ecosse Titanium serisi FTXX 300 bin dolar. 2.4 litrelik motoruyla 225 bhp güç üreten bu motorun gövdesi ve egzozu tamamen titanyum alaşımı imal edilmiş, sadece 10 tane üretilmiş bu lüks model 400 kilogram ağırlığında. 7 numara Dodge Tomahawk V10 Superbike 550 bin dolar. Bu fütüristik tasarım Dodge ile olan bağlı sadece deneysel bir çalışma için bir Viper'den soluklanan 8.3 litrelik 10 silindir 827 8277 cc'lik dev bir motora sahip olması, trafiğe çıkma izni olmayan motosiklet projedeki mühendisler ifadesine göre düz yolda 500 km saatte hıza erişebiliyor. 550 bin liradan sonra büyük bir fiyat artışı yaşayacağız. 6 numara Harley Davidson Common Strike 1.5 milyon dolar. Bu Harley motorun bu kadar pahalı olması nedeni ise efsanevi tasarım Beatles tarafından yaratılmış ve ünlü sanatçı Jack Armstrong tarafından boyanarak tamamlanmış yeni bir efsane Amerika tasarımı satın aldığınız hem bir sanat eseri hem de etkileyici bir motosiklet sahibi oluyoruz. 5 numara Yamaha Roadstar BMS Copper 3 milyon dolar. 24 ayar altın kaplama motosiklet sadece garaja koyup seyredeceğiniz bir araç değil, aksine 1.7 litre motorunu üzerine beni göz açıp kapayıncaya kadar yüksek hızlara çekebileceğini bir tasarım harikası. 4 numara Hillebrand Wolfer 3,5 milyon dolar. Seri motosiklet üretimi yapan ilk firma unvanına sahip olan Hiller Wolfner Alman tasarımı 1894 ile 1897 yılları arasında ürettiği motosiklet yalnızca 45 km hız yapabiliyordu. 110 yıllık tarih ile motosiklet hayranları için eşsiz bir değer. Motorun dikkat çeken özelliği ise bisiklete çok benzemiş olması insanların dikkatini çok çekiyor. O yüzden çok pahalı bir bisiklet olduğu söyleniyor. 3 numara Ecosse Sprint 3.6 milyon dolar. İngiltere ve Amerika önden gelen mühendisleri tarafından tasarlanan bu motosiklet fikri babası McLaren Otomotiv'in teknoloji yönetimi Dick Glover, Formula 1 otomobilleri kullanılan teknoloji ise terlanan Ecosse Sprint'in Ağırlığı 120 kilogram ve saatte 200 370 km hız yapabiliyor. 2 numara 1949 E90 AJS Piggudden 7 milyon dolar. Klasiklerden biri olan motosiklet 1949 yılında Les Graham'a dünya şampiyonluğu getirdi. 2 silindirli 500 cc'lik bir motora sahip olan motosiklet, bir diğer özelliği de 1946 yılında Super Harley'in kullanım yasaklanması dolayı bu motosikleti kullanmış olması. 1 numara Neima Marcel Limited Edition Factory 11 milyon dolar. Piyasada sürüldüğü 110 bin dolar olan alüminyum, titanyum ve karbon fiber alışımında üretilen motosiklet yalnızca 45 adet üretilmiş, maksimum hızı ise 305 km olarak belirtiliyor. Yapılan bir açıklama artırmada 111 milyon dolara alıcı bulan motosiklet dudak uçuklatan fiyatıyla dünyanın en pahalı motosiklet olma unvanını hala koruyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomuzu yararlı bulduysanız like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi video, iyi seyirler, iyi günler. Sağlıcakla kalın.